Herkese merhaba, ben Burak.
Ben Ozan. Bugün Anadolu Hayat Emeklilik İleri Dönüşüm Hareketi için capcanlı bir içerikle karşınızdayız. İleri Dönüşüm Hareketi, Anadolu Hayat Emekliliğin sürdürülebilir bir gelecek için başlattığı bir hareket.
Peki ileri dönüşüm nedir Ozan?
İleri dönüşüm, eskimiş, kullanılmayacak durumda olan eşyaları farklı bir işlevsellik kazandırarak yeniden hayata döndürmek aslında.
Aynen şu masada görünenler gibi.
Evet, peki biz bugün ne yapacağız Burak?
Kurumuş bir dal parçası ve masa ayağı kullanarak masaüstü bir aksesuar düzenleyicisi yapacağız. E o zaman başlayalım mı?
Bence başlayalım.
Hadi bakalım.
Şimdi bu e, sehpa ayağını e, diyorum ki ben bir kaide olarak kullanalım. E, bunun üzerine bir delik açarız ve bu ağaç dalını buradan o deliğe yerleştirebiliriz.
Aynen öyle.
Tabii ki bu şu an çok e, uzun, çok yüksek bir şey. Bu ağaç dalını tam böyle işte daha kullanabilecek bir şekilde, çok bu kadar sık değil de biraz daha seyrekleştirerek daha rahat e, takıların asılabileceği bir hale getirelim.
Evet. Yani buraların üstündeki doğal olarak bazı şeylerin temizlenmesi gerekiyor. Aynı zamanda bunun üzerine bir boya atacağız mı Ozan?
Bence renklendirelim. Çok da böyle yine e, doğal olduğunu düşündüğüm işte e, ağaç dalını yeşil renge boyayabiliriz. Zemin içinde bir siyah renk seçtim.
Mat siyah galiba.
Evet, mat siyah olarak da kaidemizi boyarız. Gayet de böyle şık bir ürün ortaya çıkar. Bence önce yüksekliğini ayarlayalım.
Peki o zaman.
Yani şu kısım bence şuraya kadar olan bölüm yeterli görünüyor. Önce buradan keselim. Sanırım sana şöyle bir testere ihtiyacı var.
Evet, aynen öyle. Evet, boyutlarımız hemen hemen böyle bir şey. İstersen seninle birlikte dal seçelim. Mesela altlarında hiç çok fazla olmaması lazım.
Şu en alttakine bence ihtiyaç yok çünkü şeye oturması için de biraz boyut lazım olacak orada.
Girecek içine. Şurayı da alıyorum.
O küçük zaten kullanılamaz.
Buradan sonrasını bırakıyorum artık. Şu biraz zayıf.
Şu bayağı güçlü bir dal.
Evet, şu zayıf, bunu alıyorum.
Tamam. Bunu da kullanırız, değil mi?
Tabii aynen.
Tamam.
Bunu da temizleyelim.
Şurası sanki iyi ya Burak.
Şuralar değil mi? Tamam.
Evet Burak, bayağı öyle güzel budadın yani bu ağacı ya.
Hı hı. Yani bu senin için hazırladım bakalım.
<laughs> Bir ara zımpara yaptın, onu niyeydi?
Devamı. Zımpara takıları üstüne at, asıp çıkartırken sorun olmasın diye küçük nokta şeyler vardı böyle ağaç dallarının içindeki o doğal minik şeyler vardı.
Hmm.
Onları temizledim sadece.
Süper. Şimdi kaide için Burak, e, diyorum ki ne kadar bir boyutta yapalım?
Sanki şöyle ufak bir kare ya da dikdörtgen gibi bir form.
Kareye yakın değil mi?
Bir dakika, bunun içi
Şöyle bir parça. Şimdi bu aşamadan sonra ağaç dalımızı bu noktadan geçireceğiz tam şu şekilde.
güzel.
Ağaç dalını geçireceğimiz yerin etrafını çizelim. Sonra matkapla yavaş yavaş.
Ona güzel bir delik açalım. Nasıl?
Bu kadar yeter galiba Burak. Bir deneyelim mi?
Deneyelim. Ben de biraz altını hafif böyle bir oydum. Sanırım gayet iyi.
Vay, bayağı tam oturacak gibi. Vay be. Bayağı güzel duruyor Burak ya.
Güzel güzel. Ben hoşuma gitti yani.
Yani hiç boyamadan bu şekilde bile kullanmak aslında gayet güzel olur.
Ama izleyenlere alternatif göstermek için istersen boyayalım.
Kesinlikle boyayınca bu tamamen satın almış bir ürün gibi duracak ve işte, e, o haklı gururu bile yaşayacağız.
Haklı gurur.
Diyeceğiz ki işte gelen bir kişi diyecek ki bunu nereden aldın?
Aynen öyle.
Ben de diyeceğim hayır, kendim yaptım. <laughs> Evet, boya aşamasına geçelim istersen Burak.
Ben yaptım.
Şöyle. Önce ağaç dalını boyayalım. Ondan sonra da kaydı kısmına geçeriz. Evet Burak, boya için hazırlıklarımızı tamamladık. Maskelerimiz var. Neden var? Çünkü kapalı alanda sprey boya kullanırken e, maske takmamız gerekiyor. Kokudan e, vesaire e, sprey boya gazından etkilenmemek için. Eğer açık alanınız varsa balkon gibi, işte bahçe gibi, orada çok daha rahat bir şekilde sprey boya yapabilirsiniz. Biz de maskelerimizi takıp boyamaya başlayalım bence.
Sprey boya atmadan önce çalkalamamız gerekiyor. Çünkü çalkalamazsak eğer küçük küçük noktalar bırakabiliyor. Bu noktaları bırakmasın, homojen bir görüntü olsun diye çalkalayarak kullanmamız gerekiyor. Aynen şu şekilde.
Gayet güzel oldu. <laughs>
Boyarken dıştan içe doğru
Sprey boya yaparken bir de işte böyle e, aynı yere çok defa sıkmamak gerekiyor. Sürekli bir e, işte dıştan içe doğru ya da içten dışa doğru e, boyayı her sıkışta bir hamleyle geçirmek gerekiyor.
şu şekilde kurumaya bırakıyorum.
Bir sonraki de artık kaideyi boyayabiliriz. Boyamak istemediğimiz noktalar olduğunda da bunu bu şekilde kağıt e, maskeleme bantlarıyla kapatmamız gerekiyor. Bunların işte farklı boyutları da olabiliyor. Daha küçük zeminler kullanıyorsanız daha ince olan bantları tercih edebilirsiniz. Şimdi kaide için mat siyah renk seçmiştik. Boyamaya başlıyoruz. Süper. Boyalarımız da kurudu. Gayet böyle güzel görünüyorlar. Şimdi son aşamaya geçiyoruz. Montaj kısmı. Tabii önce bir maskelediğimiz yeri şöyle bir açalım. Bakalım maske işe yaramış mı? Gayet de güzel yaramış.
Vay. Harika oldu ya. Ben çok beğendim. Şunu da takalım şimdi hemen.
Hadi bakalım.
Vay be.
Kurumuş bir dal parçası ve masa ayağı kullanarak çok güzel, şık, dekoratif bir aksesuarlık yaptık veya bir dekoratif obje olarak da kullanılabilir.
Evet, artık siz de bunun nasıl yapılacağını biliyorsunuz. Bundan sonra etrafınızdaki objelere farklı bir gözle bakıp onları işlevsel ürünlere dönüştürebilirsiniz. Dönüştürdüğünüz bu ürünleri de İleri Dönüşüm Hareketi etiketiyle paylaşıp sürdürülebilir bir gelecek için katkıda bulunabilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğen butonuna basarak beğeninizi gösterip arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Bir sonraki ileri dönüşüm projelerimizden haberdar olmak için Anadolu Hayat Emeklilik YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Ayrıca ileri dönüşüm fikirlerinizi mutlaka aşağıda yorumlara yazmayı unutmayın.
İleri Dönüşüm Hareketi'yle ileri dönüştürün.
Geleceği değiştirin.